Hadi maç başlıyor. O an bu an devamını özür dilerim, bir devamında bir şey oldu.
Nerede?
Şimdi topun başında Roberto Carlos. Roberto Carlos. Ya dayı nasıl? Dayı Muslera'larını aç.
Hadi.
Muslera'larını. Hayır. Dayı elle panter gibi atlasana.
Hadi.
Ark. Ben kaçtı dayı, gönder. Gönder geçine.
Ne yok?
Bir. Aa! Tutuyordum da bacağımdan ve girdi gel. Lan. Dayı sen nasıl tut? Roberto Carlos.
Aa, koku geliyor.
He?
Aa, koku geliyor.
Roberto Carlos.
Gördü. Gördü.
Hadi at at. Bir şey olmaz, erkek adama koku gelse bile oh, bir şey olmaz.
Tamam.
Hayır. Dayı git al. Michael Jordan. Hey Jordan. At.
Bitti mi? Bakıyor.
Dur dayı dur. Dur. 2, 3 dakika olacak. 3 dakika, 3 dakika.
Tamam.
Kaç oldu? 2 oldu, 2. Dayı döndü. Boşata. Olma. Dayı sen bana sırayı çek.
Tamam.
Dayı varsa ben iyi bir atayım.
At.
Vur. <laughs> Çarptı ya. O İlerle ilerle vurma.
At.
İlerle, evet öyle. İlerle ilerle. Ayağına böyle topu sür. Kastilla.
At.
Ah, dayı alsana.
Yok.
Kastilla. Bas. Şut çek. Çek. <laughs> Çek. Gel.
Son anda. Dayı.
Aç.
Dayı sen bana yakın. Sen bana buradan çek. Çek.
Ha.
Çek. Hadi. Attı. Dayı gel at.
Özü kaldı mı?
Bir bakayım dayı. Dayı dur. 3 dakika 16 20 30 olsun.
Artık o dedi. Anladım bizi kızıyor.